Bursaspor 4-0 kazandı. Bundan sonra ne olacak? Bursaspor hep kazanmaya devam edecek. Bursaspor taraftarı 35 bin taraftar, 38 bin taraftar görünce maça ilgi azalmaya başladı mı falan diyoruz. Tema 16'nın maketini incelediler. Tema 16'yı maketiyle bile gördüğümde heyecanlanıyorum. Şarkılar açan bu Soma Spor Kulübü, işte Bursa şarkıları açıyor. Bursaspor'la kendi çaplarında böyle alay etme girişimleri. 3 sene önce, 4 sene önce, 5 sene önce bizim hafızamız balık hafızası değil. Bunları hatırlıyoruz. Ne kadar atabiliyorsunuz o kadar atın. 8 mi atıyorsun, 10 mu atıyorsun, atın. Bir gün gelecek Bursaspor yine eski gücüne kavuşacak. O zaman siz yine buralarda olacaksınız. O zaman da görüşeceğiz. Öyle 10 transfer yapın demeyi çok sağlıklı bulmuyorum. Bunlar hep para. Forvet, forvet, forvet diye ısrarla istiyoruz tabii ki. Ben de talep ediyorum ama Muhammed Demir'le Ertuğrul İdris Fırat'ı gördüğümde forvet transferine çok da gerek yok galiba diyorum. En kolay şey ya 10 tane transfer yap. Bursaspor 17 tane transfer yaptı, küme düştü. Vizyonsuz hamlelerle. Ortalığın ortası 10 numara. SOS veriyor, istiyor. Kanatlar. Hızlı adam istiyor, bir şeyler istiyor. Yani Sertaç Çam bak sakat. Sertaç Çam'ın oynayıp oynamayacağı henüz belli değil. Bursaspor Kulübü'nün açıklama gelmedi ama zor gibi gözüküyor. Oynayamayacak gibi duruyor. Ben Bursaspor'un şu kadroyla bir şampiyon olacağına inanıyorum. İyi oynuyor muyuz? Oynamıyoruz. Ama rakipler de şey değil yani Manchester United değil. Bunu devam söylüyorum. Şu anda Bursaspor'un ciddi görüştüğü en az 5 futbolcu var. 5-6 futbolcu var hatta.